Herkese selamlar. Bugünkü derinlemesine analizimizde Borsa İstanbul'un oldukça özgün şirketlerinden birine, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na yani R G Y O'ya yakından bakıyoruz. İnternetten bir şey sipariş ettiğinizde o paket kapınıza gelmeden önce nerede bekliyor hiç düşündünüz mü? İşte o kocaman, yüksek teknolojili binalar var ya, bizim hikayemiz de tam olarak orada başlıyor. Şimdi bu analizi bir yatırımcı gözüyle ele alacağız. Neler var menüde? Önce Türkiye'deki genel fırsatlara, sonra Reysaş'ın iş modeline bakacağız. Güçlü yanları neler, peki ya riskler, onları da atlamayacağız. Sonra şirketin direksiyonunda kim var ona bakıp, yatırımcı için önümüzdeki dönemde nelere dikkat etmek gerek, onlarla bitireceğiz. Öncelikle sahneyi bir hazırlayalım. Türkiye'nin konumu malum, Asya ile Avrupa arasında tam bir köprü. Üstüne bir de son yıllarda bildiğiniz gibi e-ticaret öyle bir patladı ki, modern depolara, lojistik merkezlerine olan ihtiyaç resmen tavan yaptı. İşte tam bu noktada iki bin sekizde Reysaş G Y O sahneye çıkıyor. O dönemde çoğu G Y O ya konut yapıyordu ya da A V M. Reysaş ise kimsenin pek bakmadığı ama aslında ticaretin kalbinin attığı bir yeri gördü, depoları. Yani resmen burada bir fırsat var dediler ve o boşluğu doldurdular. Şirketin bugünkü başarısının sırrı da aslında bu öngörüde yatıyor. Peki tamam, Reysaş depo işinde ama neyi farklı yapıyorlar? Yani iş modellerini bu kadar özel kılan ne? Hadi gelin biraz daha derine inelim. Aslında şirketin sloganı her şeyi özetliyor. Türkiye'nin depocusu. Bu lafın altı boş değil. Çünkü Reysaş, Türkiye'de sadece depolama işine odaklanmış ilk ve tek G Y O. Bu çok önemli bir ayrım. Ve bu işte öyle küçük falan yapmıyorlar. Rakam gerçekten devasa, iki virgül iki milyon metrekare. Ya bu ne demek diyecek olursanız şöyle düşünün. Yaklaşık üç yüz tane futbol sahasını yan yana koyun, işte o kadar bir alandan bahsediyoruz. Şimdi portföy'e baktığımızda işin daha da ilginçleştiğini görüyoruz. Evet, ana işleri A plus yani en üst sınıf lojistik depoları. Ama hepsi bu değil. Sepette başka neler var? Mesela Erzincan'da bir otel. Ve bence en dikkat çekici olanı çatılara kurdukları güneş enerjisi santralleri. Bunlar sadece çevreci olalım diye değil, aynı zamanda şirkete ciddi ve düzenli bir gelir de sağlıyor. İyi güzel de bu niş alana odaklanmak şirkete ne kazandırıyor? Yani rekabetteki avantajları ne? Hadi şimdi madalyonun parlak yüzüne bakalım. Yatırımcılar için boğa senaryosunu, yani şirketin güçlü yanlarını masaya yatıralım. Rakamlar konuşmaya başladığında durum daha da netleşiyor. Bakın doluluk oranı yüzde doksan dokuz, yani depolar ağzına kadar dolu. Bu ne anlama geliyor? Bu özellikle enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde kiraları ben belirlerim gücüne sahip olmak demek. İşte bu güç satışlarda yüzde yüz elli yedi, brüt karda yüzde yüz altmış altı gibi akıl almaz büyüme rakamlarını da beraberinde getiriyor. Her şey birbirine bağlı.
Özetlemek gerekirse, Reysaş'a sadece depo kiralayan bir G Y O demek büyük haksızlık olur. Buradaki olay çok daha büyük. Kendi ana şirketi olan Reysaş Lojistik'le tam bir uyum içinde çalışıyor. Çatılarından kendi elektriğini üretiyor, hatta demiryolu bağlantılarıyla lojistiği bir üst seviyeye taşıyor. Kısacası bu tam entegre bir altyapı şirketi. Tabii her yatırımda olduğu gibi burada da her şey güllük gülistanlık değil. Resmin tamamını görmek için şimdi bir de madalyonun öbür yüzüne bakalım. Nedir riskler, zorluklar? Yani ayı senaryosu ne diyor, ona bir göz atalım. İşte bu tablo durumu çok net özetliyor. Hani bir laf vardır ya, küçük havuzun büyük balığı diye. Reysaş tam olarak bu. Kendi alanında, yani lojistikte rakipsiz bir dev. Ama G Y O sektörünün geneline baktığımızda Emlak Konut, Rönesans gibi devlerin yanında varlık büyüklüğü olarak daha geride kalıyor. Bu şirketin potansiyelini değerlendirirken aklımızın bir köşesinde durması gereken önemli bir detay. Ve gelelim temettü meselesine. Özellikle düzenli gelir bekleyen yatırımcılar için bu konu kritik. Baktığımızda şirketin geçmişinde ta iki bin on birde yapılmış tek bir temettü ödemesi var. O zamandan beri hiç ödeme yapılmamış. Peki neden? Çünkü şirket kazandığı parayı hissedarlara dağıtmak yerine tekrar işe yatırıp büyümeyi tercih ediyor. Bu klasik bir büyüme şirketi stratejisi. Peki, bu büyüme odaklı stratejinin arkasında kim var? Kaptan Köşkü'nde kim oturuyor? Hadi gelin şirketin sahiplerine ve yönetimine bakalım. Ortaklık yapısı oldukça net. Gördüğünüz gibi aslan payı yüzde altmış iki ile ana şirket Reysaş Lojistik'te. Yani kontrol tamamen kurucu Döven ailesinde. Bunun iyi tarafı ne? Uzun vadeli bir vizyonla, hızlı kararlar alarak ilerleyebiliyorlar. Peki madalyonun diğer yüzü, küçük yatırımcının yönetimdeki söz hakkı tabii ki daha sınırlı oluyor. İşte dümenin başındaki isim, Durmuş Döven. Kendisi asıl lojistik şirketini bin dokuz yüz doksanda kurmuş, yani sektörde on yıllara dayanan bir tecrübesi var. Biyografisindeki ilginç bir not da dikkatimi çekti, uçaklara ve pilotluğa olan tutkusu. Bu da belki vizyoner ve detaycı kişiliği hakkında bize bir ipucu veriyordur. Peki tüm bunları konuştuk. Gelecekte ne olacak? Yatırımcı olarak bizim neyi takip etmemiz gerekiyor? Hadi şimdi de yol haritasına bakalım. Gündemdeki en sıcak başlık kesinlikle planlanan dev sermaye artırımı. Tam üç milyar lira. Bu rakam şirketin gelecekteki büyüme hamlelerini finanse etmek için masada. Şirketin mevcut büyüklüğünü düşündüğümüzde bu gerçekten çok büyük ve önemli bir adım. Peki bu sermaye arttırımı nasıl olacak? Hem bedelli hem de bedelsiz kısımları var. Yani bir yandan hissedarlardan nakit alıp kasaya taze para koyacaklar, diğer yandan da şirketin kendi iç kaynaklarını, karını sermayeye ekleyip hisseye dönüştürecekler. Kısacası iki yönlü bir güçlendirme hamlesi. O zaman eğer bu hisseyi takip ediyorsanız radarınızda olması gereken beş temel madde var. bir. S P K bu sermaye artırımına onay verecek mi? iki. Gelen para nereye gidecek? Yeni depo mu yapılacak?
üç. Bu para geldikten sonra borçluluk ne olacak? dört. Tuzla ve Sakarya gibi yerlerdeki yeni projeler ne durumda? Ve beş. O meşhur yüzde doksan dokuzluk doluluk oranı devam edecek mi? İşte bu beş sorunun cevabı hissenin gelecekteki yönünü de belirleyecek. Ve tüm bu analiz bizi tek bir kilit soruya getiriyor. Reysaş, kendi kalesinde yani depo işinde kral. Peki bu krallığı gayrimenkul sektörünün daha büyük devleriyle rekabet edebileceği bir imparatorluğa dönüştürebilecek mi? İşte asıl mesele bu. Bugünkü analizimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.